Az önce kullandığınız bir cümleyi ben çekip onu biraz açmanızı isteyeceğim. Bugün tekrar bir şeyler konuşuluyor diye bir ifade kullandınız. O darbeler sürecini anlattıktan sonra, on beş Temmuz gibi örnek verdikten sonra bunu biraz açar mısınız? Orada tam olarak ne konuşuluyor mesela?
Yani kimileri Tayyip Erdoğan'ın sağlığı üzerine daha önce Peker konuşuluyordu. Covid çıktığından beri Peker e, eskisi kadar izleyici almıyor. Şu anda daha çok Covid gündemde. E, yarından itibaren de e, Covid çok daha fazla gündemde olacak. Ta ki on bir Eylül'e kadar. Daha sonrası da devam edecek. on bir Eylül Cumartesi günü saat on beşte Maltepe'de ilk mitingimizi gerçekleştireceğiz. Bir siyasi partinin de e, yardımcı ol, katılımıyla bir parti mitingi olmayacak, parti bayrağı bulunmayacak.
on bir Eylül.
Evet, on bir Eylül o, tam da günü. <laughs>
Nerede olacak? Maltepe'de mi?
Maltepe'deki miting alanında on bir Eylül Cumartesi saat on beşte bunun için yarın resmi başvuru yapılacak. Bütün siyasi partilere, bütün vakıf, dernek, oda, sendikalara açık olacak, platformlara açık olacak. Ee, ve o gün e, Covid konusunda Türkiye'de ilk defa kitlesel bir e, eylemle yeni bir süreç başlatılacak. Çünkü birileri anlamamakta evet. direniyor. E, şu anda hemen hemen parlamentoda grubu bulunan bütün partilerden istifalar var. Ve bu istifalar görmezden gelinemeyecek seviyede. Bu yönde daha evet. önce çağrı yapan gruplar olmuştu. Beklenti bizim olabileceğini düşündüğümüz sınırın çok ötesinde ve hızlı bir şekilde bu tepki büyüyor. Çünkü bu sadece Covid tepkisi değil. Toplumda biriken tepkiler var. İşte o birikime sebep olan şeylerden bir tanesi adalet üzerine tartışmalar. Girin internete bakın. Bir tanesi yolsuzluk üzerine e, yapılan tartışmalar. Sedat Peker bu noktada e, ilk işaret fişeğini ateşlemişti. O, onun dışında e, insanlar bu Covid konusundan çok tedirginler. Yani bu meydan okumayla ve inatlaşmayla sonuçlandırılamayacak bir mesele. Bizim durduğumuz yer, biz aşı karşıtlığı üzerinden gitmiyoruz. Hayır. Aşı dayatması üzerinden gidiyoruz. P C R dayatması. Bizim sorularımıza cevap vermiyorlar. Yargı kilitleniyor. Biz sokağa çıkmama konusunda, yani sokağa çıkma derken biz, yani ben ve arkadaşlarım Allah'a hesabını vermeyeceğimiz bir şey yapmayacağız. Bir, ahlaka karşı bir şey yapmayacağız. İki, üç, hukuka karşı bir şey yapmayacağız. Devletin anayasa ve yasaların varlık ve meşruiyet temelleri vardır.
Hukuku ayırıyorum. Yasayı istismar ederseniz bakın, kanun devleti olmak erdem değil. Erdem hukuk devleti olmaktır. Hitler'in de yasaları vardı. Mussolini'nin de yasaları vardı. Saddam'ın da yasaları vardı. Yasalar hukuka uymuyorsa suç aletidir.
Evet.
Benim gömleğimin rengi anayasanın temel ilkeleriyle çelişiyorsa değişmesi gereken benim gömleğim değil, o anayasanın temel ilkeleridir. Çünkü ben anayasa için değil, anayasa benim için var. Kul yapımı bir şeydir ve biz kula kulluğu reddediyoruz. Bu anlamda biz hukuka sonuna kadar bağlı kalacağız. Yargı yolunu, yargıya ilişkin umutlarımız çok büyük yara almasına rağmen, Viranşehir savcısından tutun da açtığımız davalarda yaşadığımız, o süreçte yaşadığımız olaylara bakarak söylüyorum. Biz adalet konusunda gerçekten çok ciddi anlamda endişe taşıyoruz. Buna rağmen biz adalet yolundan vazgeçmeyeceğiz. Biz siyasilere kapımızı kapatmayacağız ve siyasi çözümü önemsiyoruz. Bürokratik çözümü önemsiyoruz. İlimi önemsiyoruz ama ilim adamıyla bilim adamları arasına da bir çizgi çiziyoruz. Biz de ilim adamlarıyla birlikte çalışıyoruz ve yüz otuz ülkede bu konuda bir network'ümüz var, ortak çalışıyoruz. Bugüne kadar biz yani Fransa'da, Kanada'da, İngiltere'de, Almanya'da yaşanan olayları biliyoruz ve yakinen izledik, bilgi sahibiyiz. Ama biz ülkemizde bu sorunu konuşarak çözeceğimizi ümit ettik ama çözümsüzlük noktasında kilitlendik. Çözüme gidelim derken aşıyı dayatmaları, aşı zorunlu olmayacak derken Cumhurbaşkanı bir sabah kalktık ki haftada iki defa P C R getireceksiniz diyorlar. Bu dalga geçer gibi bir şey. Bu teknik olarak da mümkün değil. Ekonomik olarak saçma sapan bir şey. Bir öğretmene e, ayda beş yüz lirada P C R. Böyle şey olmaz. Bu konuda inşallah geri adım atarlar. Yoksa bu Covid'e karşı sürdürülen kampanyada yeni bir milat oluşturur. Çünkü biz bununla kalmayacağız. Daha önceki Aydınlar Dilekçesi gibi Türkiye'de çok değişik alanlardan kanaat önderlerinin katıldığı dilekçeler hazırlayacağız. Bütün Türkiye'de daha önce Tayyip Erdoğan şiir okuduğu için biliyorsunuz mahkum edilmişti ve biz yetmiş bin imza toplamıştık. Hasan Celal Güzel'le ben de on ilde Gidip o şiirleri okumuştuk. Yine aynı şeyi yaparız. Bütün Türkiye'de kendimizi ihbar eden ya da şikayette bulunan ya da dava açan binlerce insan adliyelere, adliyelerin önünde kuyruk oluşturur. Sadece bununla da kalmayacağız. Bir global, bütün otuz ülkedeki arkadaşlarımızla birlikte global sanal miting düzenleme için de onun teknik altyapısını nasıl sağlarız? Onun üzerinde görüşmeler yapıyoruz. yirmi civarında eylem planımız var. Kesinlikle hepsi hukuk zemininde olacak. İnşallah istismarlara ve bu konuyu bir siyasi kavgaya dönüştürmeme konusunda elimizden geleni yapacağız. Ve biz inanıyoruz ki bu o mücadelede bizim karşımızda gibi gözüken siyasi partilerin tabanından, ki biz başlangıçta onlarla beraber yani <laughs> sağ, sol, Kemalist insanlar, biz bunu tezkere günlerindeki olduğu gibi liberal, sol, sağ, herkesle birlikte e, biz inşallah barış içinde bu sorunu çözmek ve Türkiye modelini dünyaya, yani yeni dünya düzeninin şekillenmesinde adaletten, barıştan, hürriyetten yana farklılıklarımıza rağmen barış içinde bir arada yaşadığımız, herkesin mallarının, canlarının, namusunun, aklının, inancının, neslinin güvende olduğu yeni bir dünya.
Evet.
Sloganımızda daha önce de kullanmıştık. Hani sosyalistler dünya işçileri birleşiniz diyordu ya.
Evet.
Dünyanın bütün erdemli insanları birleşiniz. Birbirimize rağmen kazanacak bir zaferimiz yok. Ama birlikte yeni bir dünya inşa edebiliriz. Adaletten, barıştan, hürriyetten yana. Bu evet. bize kötü gibi gelen şey aslında iyi bir buluşmanın başlangıcı olabilir.
Evet. on bir Eylül'deki Maltepe'deki buluşmaya ben de inşallah geleceğim hocam.
E biz <laughs> burada başladık gibi sanki.
Hatta biz izleyicilerimizi de buradan davet etmiş de olalım.
Ama bakın çok <laughs> ilk ilk defa bunu daha biraz önce gelirken telefonla görüştüm ve ilk defa T V beşte bunu açıklamış oluyoruz.
Duyumlar da zaten yapılır. Eksik olmayın. Çok teşekkür ederim.
Yani daha dilekçemiz yarın verilecek. İnşallah Vali Bey'i de ziyaret etmek istiyoruz.
Evet.
Bizim hiç kimsenin ayağına taş değmesin, saçının teline zarar gelmesin. Bu konuda biz e, Vali Bey'in de himayeleriyle, e, polisin de alacağı tedbirlerle inşallah bir sorun olmadan sesimizi e, Ankara'ya duyurabiliriz. Herkesi bekliyoruz. Bizim öyle e, belediye otobüsleriyle taşıyacak <laughs> e, üyelerimiz yok.
Evet.
O herkes kendi imkanlarıyla gelebilir. E, sadece bayrak istiyoruz. Parti e, ya da grup flamaları değil. Çünkü biz farklılıklarımıza rağmen barış içinde bir arada bir şey yapmak istiyoruz. E, Nazım'ın da çok güzel bir sözü var. Bizler ayrı ayrı dillerde aynı şarkıyı söyleyen insanlarız. Yani Maltepe'de biz Ayrı ayrı dillerde <laughs> aynı şarkıyı söyleyeceğiz.